Evet sevgili izleyiciler, Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset yayından karşınızdayız. YouTube'da Trend Medya'nın ana sayfasında canlı yayındayız. Yönetmenimiz her zamanki gibi sevgili Çağrı Arcaklıoğlu, konuğumuzsa Anayol Partisi İstanbul İl Başkanı Sayın Cengiz Kanta. İzniniz olursa Sayın Başkan'ı öncelikle selamlayalım. Sayın Kanta hoş geldiniz. İyi günler, iyi yayınlar.
Merhabalar, çok teşekkür ederim. Bu arada Trend Medya'nın kıymetli ailesini de tebrik eder, başarılar dilerim.
Çok teşekkürler.
Peki, başarınıza diyecek yok Naime Hanım.
Her zamanki gibi çok zarifsiniz. Sağ olun. Sağ olun. Çok zarifsiniz her zamanki gibi. Sayın Başkanım, tabii çok gündem yoğun. Yani hakikaten takip etmek bizim için güç. Muhtemelen sizin için de öyle. Her dakika yeni bir gelişmeyle karşı karşıyayız. Son dakikaların böyle altyazıların ardı arkası kesilmiyor. Ama böyle bir genel toparlama yapalım istiyorum bu yayında sizinle. Tabii sorunlar ortak. Hukukla alakalı, adaletle ilgili sıkıntılar, sorunlar ve süreç devam ediyor. Türkiye'de böyle bir tuhaf bir durum var. Hiçbir yere oturtturulamayan bir durum. Biraz bunu konuşalım isterim sizinle. Nasıl görüyorsunuz son zamanlarda yaşanan hem terörsüz Türkiye süreciyle ilgili faktörler söz konusu, hem de özellikle Cumhuriyet Halk Partisi'nin içinde bulunduğu, merkezinde olduğu bir hukuksuzluk anlayışı hakim. Biraz buna Anayol Partisi'nin nasıl baktığını izah edebilir misiniz acaba?
Tabii ki. Öncelikle bu barış sürecini ele alacak olursak, barış süreciyle ilgili tabii ki biz her zaman Türkiye Cumhuriyeti'nin bir hukuk ve adalet devleti olduğuna her zaman inancımızı koruyoruz. Bu tür sıkıntıları da gördüğümüzde tabii ki biz herkesten daha çok bu konuyla ilgili kendimizi daha alakadar görmek zorunda kalıyoruz. Çünkü ileriki süreçte hukuk, adalet herkese lazım. Herkes adaletten bir yerden sonra adaletin adil tarafıyla ve adaletli olmadığını düşündüğümüz noktalarda da karşı karşıya gelmemiz tabii ki an meselesi. Bugün barış süreciyle ilgili şimdi bu barış sürecini iyi değerlendirmek lazım. Yani tek bir pencereden bakmamak lazım. Barış sürecini biz kimlerle yapıyoruz? Hangi taraflar arasında yapılıyor? Yani barışı istiyoruz da barışı kimler arasında bu tür açılımları iyi görmek lazım. Nihayetinde bir tarafta burada bir 40 yılın üstünde bir savaştan bahsediyoruz. 40 yılın sonundan bir barıştan bahsediyoruz. Keşke bu barış, madem ki böyle bir kapı vardı, biz bunu analar ağlamadan önce vatanımız Bu tür sıkıntılara girmeden önce, yıllar önce biz bu barışı dile getirseydik ve bu barışı biz daha önce yaşamış olsaydık. Tabii ki derler ya, hani zararın neresinde dönersen kârdır. Biz de bu konuda bugüne nasipmiş. Biz de bu konuda barışı tabii ki destekliyoruz parti olarak. Sayın Genel Başkanımız da bu konuda defalarca, defaatle barışın üstünlüğünü ve barışın güzel taraflarını bizlere aşina bir şekilde anlattı. Ülkemizin barış içerisinde Mustafa Kemal Atatürk'ün demiş olduğu gibi yurtta sulh, cihanda sulh olma zorunluluğu vardır. Önce yurdumuzun tabii ki dört bir yanında barış istiyoruz. Ama diğer tarafta da barış sağlanırken de ağlayan analarımızın gönlünü de almamız lazım. Şehit ailelerimizin gönlünü almamız lazım. Bu konuda onların da
Yani aslında şunu mu anlamam lazım? Affedersiniz, şunu mu anlamam lazım? Yani elbette ki hiç kimse bugün ülkede terör olsun istemez. Terörsüz Türkiye ismin, yani çok güzel, çok pırıltılı bir isim. Herkesin kulağına hoş gelen bir isim ama siz biraz izlenen yöntem konusunda mı temkinlisiniz? Yani Abdullah Öcalan'ın merkeze oturtturulduğu, İmralı süreciyle komisyonda ve meclisteki komisyonun İmralı ile iletişimi söz konusu. Sayın Devlet Bahçeli, MHP Genel Başkanı mesela biz İmralı'ya gitmeye hazırız dedi. Bu açıklama, yani bu çerçeve mi biraz sizi düşündürüyor? Tavır olarak ya da yöntem olarak.
Açıkçası ben sahada olan bir insanım.
Hı.
Sürekli halkın arasında olan biriyim ve mümkün mertebe halkın içerisinde halkı dinleyerek ben siyaset yapmaya çalışıyorum. Üstten konuşulanlar alttan nasıl anlaşıldığını iyi görmek lazım. Bir yerden sonra dediğim gibi bazı sesler daha ikna edilmiş bir durumda değil. Bunun çarpık bir şekilde daha sonra yanlış niyetli, kötü niyetli insanların bunu farklı bir şekilde kullanmaya zemin açıldığını düşünüyorum. Çünkü ortada barıştan bahsediyoruz ama barış nasıl sembolik olarak efendime söyleyeyim silahlar yakılıyor ama bunu halkın içerisinde bunun zararını gören Türkiye Cumhuriyeti ve Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları ve çift taraflı doğusuyla, batısıyla, Ege'siyle, İç Anadolu'suyla biz bu sıkıntıları bir bütün yaşadık. Ve bundan dolayı bu sürecin bence hukuksal anlamdan daha çok halkın arasında bunu görmek lazım. Halkın nabzını tutmak lazım. Şimdi barış sürecini PKK ile mi yapıyoruz?
O zaman şöyle mi bakalım başkanım? O zaman şöyle mi özetleyelim?
Barış sürecini biz kimle yapıyoruz?
Şöyle mi özetleyelim? Yeni Şafak gazetesi mesela bugün hepimizin çok dikkatini çeken bir manşet attı. Gördünüz mü bilmiyoruz. Bilmiyorum ama mesela Yeni Şafak diyor ki komisyon İmralı'ya gitmesin.
Ben çok siyasetçilerle konuşuyorum tabii bu yayınlar dolayısıyla. Bir kısım siyasetçi de ve bu işlere kafa yoran insanlar da diyorlar ki yani hukuksa hukuk, temel insan hakları ile ilgili kaideler, kurallar, kanunlar bellidir. Hukuk herkese eşit uygulanmalıdır. Bu çerçevede bir mekanizmayı konuşmak için İmralı'ya gitmeye ne gerek var diyorlar. Yani siz de mi bu bakış açısındasınız? Yoksa bir kısım siyasinin evet yani barıştaki en önemli aktörlerden biri Abdullah Öcalan. Abdullah Öcalan'la da birebir temas etmekte fayda var gibi düşünüyor. Hangi taraf daha ağırlıklı sizde?
Çok insan gördüğümü söyleyebilirim. Önce bence bu halkı güzel bir şekilde ikna edip daha sonra bir komisyon gönderilebilir.
İçine sinmedi kimsenin yani öyle mi demeyeyim?
Ben öyle görüyorum. Şu anda halkta ben böyle kesinlikle, kesinlikle ben ben mesela şu anda teşkilatlanma sürecimiz devam ettiği için aşağı yukarı hemen hemen haftada bir iki tane il gezme durumum söz konusu.
İçine sinmedi. Öyle diyor. Hı hı.
Gittiğim her yerde biz bu konuları dile getiriyoruz. Maalesef daha halkta tam bir yani ne oluyor? Ne bitiyor? Biz yani ikna olduğunu düşünmüyorum ben. Halkın nabzına göre söylüyorum ben bunu.
Şimdi ben bir şey daha soracağım size. Tabii gene yayınlar dolayısıyla çok komisyon üyesi çeşitli siyasi partilerin Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde komisyona dahil olan isimlerle de konuştuğumuz zaman teferruat bilmediklerini, ayrıntılardan haberdar olmadıklarını söylüyorlar. Özellikle Cumhuriyet Halk Partili siyasiler. Yani hani AKP, AK Partililer ve MHP'liler biraz daha bu konuda ketum bir tutum izliyor. Ama mesela Cumhuriyet Halk Partili siyasiler biraz daha hani açık yüreklilikle konuşuyorlar. Onlarla konuştuğum zaman diyorlar ki yani biz sürecin içinde ne olduğunu daha anlayamadık. Ne var? Teferruatında karşı taraf ne istiyor? Burası ne veriyor? Hangi ortak müşterekte buluşulacak? Yani bu şeffaflık hala şekillenmiş değil. Biraz bunun yansıması olabilir mi acaba kamuoyu üzerindeki etkisi de?
Kesinlikle halk şu şekilde görüyor. Dayatma barışı olarak bakıyorlar. Yani burada gerçekten barışçıl bir noktadan çok dayatarak bir barış söz konusu gibi. Çünkü ortada kim kiminle nasıl hangi şartlardan barışıyor? Neye göre barışıyor? Birbirlerine ne vaat ediyorlar? Yani halka bunu iyi anlatmak lazım ki şehit ailelerimizin de gönlü ferahlansın. Yani baktığın zaman her birimizin bir ailesinde mutlaka uzaktan yakından doğusuyla batısıyla bir ocağa ateş düştü nihayetinde.
Anladım. Tabii. Ya gazisi var ya şehidi. Tabii tabii ya gazisi var ya şehidi.
Yani ikna etmek lazım. Yani ondan sonra komisyon.
Tabii tabii bu gerçek. Anladım. Başkan Bey bunlar yani tabii hem ekonomiyi hem bu hukuki süreci hem terörle mücadele konusundaki terörist Türkiye projesini dikkate aldığımızda yani iş geliyor gidiyor sisteme biraz kilitleniyor. Yani hani kimilerinin tek adam rejimi dediği, kimilerinin de yarı başkanlık, cumhurbaşkanlığı sistemi dediği mevcut 2017'den sonra geldiğimiz süreçte Merkezinde de Sayın Erdoğan'ın bulunduğu bu sistemden kaynaklı yaşandığını söyleyebilir miyiz bu tip aksaklıkların? Hani denetleme mesela yok ya, meclis pasifize olmuş durumda ve kimse sorduğu soruya doğru cevap alamıyor. Yani sistemin böyle bir sıkıntısı var. Bu sistem ile ilgili genel düşünceniz, fikriniz anayol olarak nedir?
Yani Anayol Partisi olarak tabii ki biz başkanlık sistemini tamamen yok sayamayız veya karşıyız diyemeyiz. Anayol Partisi olarak bizim başkanlık sistemini şu şekilde, kontrollü bir başkanlık sistemi olsaydı, yani denetleme mekanizması olsaydı tabii ki başkanlık sistemi bize bir ülke olarak bir artı getirirdi tabii ki. Ama bizim görmüş olduğumuz şu andaki yine her zamanki gibi hazırlıksız bir başkanlık sistemi bana göre.
Hı hı.
Şimdi buradaki başkanlık sistemini biz ele alacak olursak, şimdi biz nihayetinde nereden bakarsak bakalım, biz Türkiye Cumhuriyeti'ni bir gemi ve bunun vatandaşına bir mürettebat. Su almaya başladıktan sonra bana ne diyemiyoruz. Veya birileri mutlu olacak diye biz kendi ülkemizden vazgeçemiyoruz. Vazgeçemeyiz de zaten. Gidecek bizim başka bir ülkemiz yok. Ve burada başkanlık sisteminin bence daha kontrollü, yani en azından hukuk alanında, en azından diğer alanlarda biraz daha kontrol sağlanabilirdi. Veya işte daha farklı komisyonlar, bakanlıkların denetleme konusunda dayatmadan çok denetlemeyi bence gözü önüne getirmek lazım. Bunu masaya yatırmak lazım. Yani bizim görmüş olduklarımız şahsen artık bu sürecin artık denetlemeden daha çok dayatma yapmak zorundasın veya bu yapılmak zorunda. Yani bu dayatma mekanizmasını bence esnemek lazım ve dayatmadan daha çok bizim denetleme noktasında şeffaf, tarafsız komisyonlar kurulması lazım.
Biraz da anladım. Ama biraz da şöyle bir tutum var.
Yani bütün siyasi partilerde.
Yani hani her şeyi mevcut iktidar yapıyor ama hiçbir şeyin sorumluluğunu almıyor. Yani örneğin işte Kartalkaya biliyorsunuz, yani Kartalkaya'da insanlara onlarca yıllık cezalar verildi ama içinde resmiyette baktığınızda birinci dereceden sorumlu olduğunu düşündüğümüz ve kamuoyu vicdanını çok rahatsız eden durumlar var.
Niye?
İşte mesela Turizm Bakanlığı'ndan hiçbir yetkili bir sorumluluk almadı. Bakan istifaya çağrıldı. Yani farkında mısınız bilmiyorum. O günden bugüne Bakan Bey kameralardan uzak. Mümkün olduğu kadar kendini unutturmaya çalışıyor. Çocuk suçlularla ilgili yaşanan gelişmeler var mesela. Hani hukuki açıdan işlemeyen bir mekanizma var. Hani bunları da doğuruyor mu acaba? Bunlar da biraz sıkıntı değil mi kamuoyu açısından?
Yani tabii ki sıkıntı büyük Naime Hanım. Bu konuda yani biraz önce dediğiniz gibi bazı noktalarda bizim şöyle bir durumumuz söz konusu. Bugün ben mesela bazen böyle bir İstanbul'u gezerken yayan gezmeye ihtiyacı duyuyorum. Çünkü görmek lazım. Bizim bugün metrolarımızda olsun, bugün bizim diğer kapalı alanlarda hafif böyle korumaklı yerlerde yatan bizim vatandaşlarımız var. Genç, yaşlı, kimsesiz dediğimiz kısımlarda. Artık
Siz homeless'ler, evet.
yani maalesef buralara da değinmek lazım. Sokaklarda hayvanlar aç kaldığı için artık saldırı noktasına geldiler. Yani buna şöyle dayattığımız zaman biraz önceki verilmiş soruya geleceğim. Biz yukarıdan aşağıya bir denetleme, aşağıdan yukarıya doğru bir denetleme sağlamamız lazım.
Aha.
Bütün bakanlıklarda. Yani ben artık buradaki noktada vatandaşın unutulduğunu, kişilerin sadece şahsi aman bana dokunmasın, bir şeyler bana olmasın noktasına geldiklerini düşünüyorum açıkçası.
Aha.
Ve parti olarak bu konuda da çok muzdaribim.
Başkan Bey, çok yakından, benim çok yakından takip ettiğim bir mesele. Yani ben son bir yılda 100 binden fazla insanın İstanbul'da evsiz kaldığını biliyorum. Barınma ihtiyacı dolayısıyla insanların artık kiralarını falan karşılayamadığı için hayat çok pahalandı tabii. Yani korkunç pahalandığı için. Yani bu veriler de sağlıklı veriler değil, onu da söyleyeyim. Ama Türkiye'nin her tarafında az önce sizin bahsettiğiniz ekonomik koşulların getirdiği noktada evsiz kalan, sokaklarda, arabalarda yatan insanların olduğunu biliyoruz. Sadece İstanbul'da da en az 100 bin kişiden bahsediliyor, söz ediliyor. Peki Türkiye'nin bu ekonomik darboğazdan çıkma şansı var mı sizce? Yani biz yıllardır bir ekonomik krizin içindeyiz. Her geçen gün artıyor. Maaş zamlarının yapılacağı zaman yaklaştığında TÜİK biliyorsunuz enflasyon oranlarını böyle bayağı aşağılara çekiyor falan. Ama sokakta, pazarda, çarşıda, bakkalda iş öyle değil.
Şimdi malumunuz biz bir önceki yayınımızda sizinle biz görüştüğümüzde bu mülteci konusuyla ilgili biz görüşmüştük.
Hı hı.
Mülteciler giderse ne olur? İyi mi olur, kötü mü olur? Ben o zaman da şunu söyledim. Mültecilerin gitmesi bizi açımızda, ülke açısında, işsizlik açısında birçok alanda bizim için iyi olacağını söylemiştim. Keza aynı tezi savunuyorum. Fakat en azından ben şunu bekliyordum. Son zamanlarda mültecilerin sınır dışı ülkelerine gönderildiği söylendiği takdirde ve binlere, milyonlara dayalı bir sayıdan bahsedildi. Niye o zaman kiralarımız düşmedi? İşsizlik oranları niye halen şey yapılmadı? Asgari ücrette insanlar bugün geçinemiyor. Hakikaten bugün bir ailenin gelir düzeyi ne olursa olsun baktığın zaman yine sefalet derecesinde yaşam sürdürüyor. Bazen bizim vatandaşlarımızın evlerine misafir oluyoruz. Şimdi bir kere halkın derdini görebilmek için, halkı anlayabilmek için halkı yerinde görmek lazım. Koltuklarda değil.
Arkalarımıza insanlar alarak işte efendime söyleyeyim birkaç tane esnaf gezerek halkın derdini anlayamayız. Halkın sıkıntılarını anlayamayız. Halk kendi ocağında senin önüne ne koyduğuna bakar. Gittiğinde senin önüne ne koyduğu onun durumunu belirler. Evet, bir kitle var. Bugün baktığın zaman bazı arkadaşlarla ben bir araya geldim de. Ya efendim AVM'ler dolu. İşte alışveriş merkezleri dolu. Arabalar işte caddeler lüks araçlarla dolu. Ama bunlar kimin? Bir kısım, yani belli bir bu işin kaymağını yiyen belli bir kitle var ama bu kitleye girememiş bizim %60'lık bir...
%80'i açlık sınırının altında yaşıyor Sayın Başkan yani. Hani 16.800 lira emekli maaşı, 22.000 lira asgari ücret, açlık sınırı gelmiş 30.000 liraya dayanmış, değil mi? Yani fakirlik sınırı gelmiş işte 90.000 lirayı görmüş. 90.000 liranın altında olan da %80 yani. Hani anlatabiliyor muyum? Korkunç, korkunç rakamlar.
Açıkçası ben biraz iyimser bir tablo çizmek istedim.
Yok, tabii.
Ama sizin dediğiniz rakamları hatta üstüne de diyebiliriz ki bazı noktalarda diyebiliriz ki katılabiliriz. Bölgesel olarak çok daha kötü, yani bölgesel olarak %60'larda, bazı bölgelerde %70'lerde, bazı bölgelerde %90'lara dayanıyor bu sıkıntılar.
Tabii. Tabii, tabii, tabii.
Yani ben ortalamaya yakın bir şey söyledim ama maalesef bölgesel olarak %90'lara kadar sefalet içinde yaşayan vatandaşlarımız var.
Tabii. Ama peki biz bir ekonomik bağımsızlığı kazanabilecek miyiz? Yani bu da bizim için problem. Çünkü üretmiyoruz. Dışa bağımlıyız. Borç, ödediğimiz ana paranın faiz borcu ana paradan daha fazla. 17 bin lira falan gibi rakamlar duyuyorum. Kulağıma inanamıyorum. Yani gayri safi milli hasıladan kişi başına düşen gelir. Yani kimin evine senede 17 bin lira, 17 bin dolar giriyor? Hani vallahi herkesin gidip dilekçe vermesi lazım. Ben paramı 17 bin dolarsa istiyorum devletten. Benim evime giren belli.
Şimdi Naim Hanım şöyle söyleyeyim. Yani ben bir çiftçi çocuğu olarak burada konuşuyorum.
Hı hı.
Bizim ülkemizde aslında yerli ve milli söylemde değil, eylemde biz bunu bir hayata geçirebilirsek bu dediğiniz ekonomik doğrultusunda bizim dünyaya bağımlı yaşayabileceğimiz herhangi bir alan yok. Türkiye Cumhuriyeti güçlü bir ülke. Hayvancılık alanında hemen hemen ülkemizin her noktasında hayvancılık yapabiliriz. Her alanında hemen hemen her ilinde tarıma uygunuz.
Hı hı.
Sanayiye uygunuz. Yani yeter ki samimi, gerçekten bu vatanını seven, milletini seven, Gerçekten doğru yöneticiler seçilirse, ama dediğim gibi kürsü sevdalısı değil, yani sıfatlardan güç alan yöneticiler değil, sıfatlara feyiz veren yöneticiler bulmamız lazım. Yani ve bunun da artık halkın arasında, yani şu anda mevcut Anayol Partisi tamamen Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları arasına inmiş ve orada halkı anlayabilmek için halkın içinden gelen kişileri bulmak lazım. Yani bir yerlerde zengini daha zengin etme politikasından vazgeçip fakiri anlayabilecek, fakirin derdiyle dertlenecek en azından yöneticiler seçimlerde sunulursa, bunu da biz bilim ve bilgiye dayatırsak ve böyle bir kadro oluşturursak Türkiye Cumhuriyeti fazla sürmez. Kısa bir süre içerisinde ilk bir döneminde Anayol Partisi göreceksiniz ülkenin bütün ekonomisini net bir şekilde yükseltebileceğini göreceğiz. Biz bu açıkları
Ama önemli bir vurgu yaptınız ama önemli bir vurgu açılım aslında bir pencere açıyorsunuz. Diyorsunuz ki bilime dayanırsak, bilgiye dayanırsak ama ülkede eğitimde de kültürde de sanatta da ciddi bir yozlaşma var. Ve bunlar böyle kolay kolay da hani ayağa kaldırılacak gibi de görünmüyor. Sayın Başkan, dünya çapında baktığınızda müfredatı en ağır ülkeyiz ama eğitim seviyesi de en düşük ülkeyiz. Bu kadar zeki çocuklar yurt dışına kaçıyorlar. Ne düşünüyorsunuz peki Anayol Partisi olarak eğitimde, kültürde, sanatta bir yol kat edilebilecek mi? Bir politika inşa edebilecek misiniz?
bizim için önemli olan bir şeyin temelinin oluşmuş olması. Türkiye Cumhuriyeti'nde dışa yönelik, içe yönelik bütün her şeyin temeli sağlam. Türkiye Cumhuriyeti sıfırdan kurulurken nasıl fabrikalar kurabildi? Nasıl dünyaya yeni bir ülkenin varlığını kanıtlayabildi? Ve biz aynı doğrultuda kaldığımız yerden nerede kalmıştık diyerek kaldığımız yerden biz nereden kaldığımızı biliyoruz. Biz kaldığımız yeri de bildiğimiz için nereye doğru gitmemiz gerektiği istikameti de biliyoruz. Bizim elimizde her ne kadar da dışarıya şu andaki mevcut okumuş gençlerimiz dışarıyı tercih etmiş olursa da olsun, dışarıdan biz daha bu Türkiye Cumhuriyeti daha güzel imkanlar sağlayıp onları kendi vatanlarına, öz topraklarına tekrar çevirir ve burada tekrar verimlerini kendi vatanları üzerinde mutlaka bütün çalışmalarını Türkiye Cumhuriyeti'nin sağlayacaklarını düşünüyorum. Çünkü biz şöyle diyoruz, askerlik yaptığımda der ki her Türk asker doğar. Türkiye Cumhuriyeti'nin suyunu içen, ekmeğini yiyen her insan dışarıya nereye giderse gitsin belli bir zaman sonra çıkar ve menfaati ne olursa olsun ülkesi sıkıntıya girdiği takdirde mutlak suretten ülkesi için savaşmaya gelen aynı zaman üretmeye de gelir. Buna şüphem yoktur ve kesinlikle güvenim de tamdır bizim vatandaşlarımıza.
Güzel.
Nerede olduklarına değil, biz nerede onları nasıl getireceğimizi de biliyoruz.
Ne güzel. Ne güzel bir özetti. Sayın Başkanım çok teşekkür ederim. Kısa zamanda çok şey konuşmaya çalıştık. Böyle çok da interaktif de bir yayın oldu. Müteşekkirim, katkınız büyük.
En yakın zamanda yeniden görüşmek dileğiyle diyelim. Hem size hem arkadaşlarınıza kolaylıklar.
Çok teşekkür ederim. Bir dipnot olarak tekrar müsaadeniz varsa bir dakikanızı daha alayım.
Lütfen. Buyurunuz. Buyurunuz, estağfurullah.
Şimdi burada başta Sayın Genel Başkanım, çok değerli Anayol Partisi'ni sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Memleketimin her bir vatandaşına kucak dolusu sevgilerimi sunuyorum. Anayol Partisi bütün partilerin alternatifidir. Anayol Partisi'ne korkmadan, çekinmeden ve kendi evine gelir gibi, kendi ailesine gelir gibi ve bu ülkenin gerçek vatan evlatları olduğunu ve Anayol Partisi'nin bu konuda bütün vatandaşlara güvenin tam olduğunu bilmelerini isterim.
Peki. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Müteşekkirim kıymetli vaktiniz için. En yakın zamanda yeniden görüşmek dileğiyle.
Çok sağ olun ağırladığınız için.
Sağ olun Sayın Kanta.
Sağ olun. Tekrar görüşmek dileğiyle.
İyi günler efendim. Sevgili izleyiciler, Anayol Partisi İstanbul İl Başkanı Sayın Cengiz Kanta canlı yayında Trend Siyaset'in konuydu.
Sağ olun.
Çok değil, bir dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.